Selam canlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mandala boyamasına devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Şimdi son rengimiz kalmıştı şu çiçeklerimizde, onları yapacağız. Daha sonrasında e, yaprak bölümlerini yeşillerle yapmaya başlayacağız. Ufaktan başlayalım isterseniz. Şöyle bir tık koyu, e, bu renkmiş zaten bu, o yüzden kullanmayacağım, pardon. E, ne renk yapabiliriz? Daha koyu bir mavi kullanabiliriz aslında. Şöyle bir bakıyorum. Daha koyu bir mavi. Ne olabilir? Yeşiller başlıyor bu renkten sonra. Ee, şu mavi olabilir aslında. Ee, şöyle silelim. Güzel, kaliteli bir boya kullandığımız için sorunsuz bir şekilde çıktı. Aslında kafamdaki renk buydu. Yanlış <laughs> boyayı seçmişim, pardon. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde boyamasını yapıyoruz. Bu kısımlar biraz kötü oldu. Beğenmedim. Açıkçası şöyle bir tık daha keskin böyle şey yapabiliriz.
Evet, gördüğünüz gibi bu kısmı da bitirdik arkadaşlar. Sizce nasıl oldu bu çiçek? Ee, bence çok güzel, uyumlu bir renk oldu. Ee, birazcık dışarı taşırdık ama onu da bir sonraki katmanda kapatacağımızı düşünüyorum. Ee, bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Bay bay.